Adana'da Mart ayında meydana gelen don olayı başta narinci olmak üzere birçok ürünün kurumasına neden oldu. Yani çiftçinin zararı büyük. Konuyla ilgili Tarsim'i göreve çağıran Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Doktor Müzeyyen Şevkin, Tarsim'in bölgedeki üreticilerin zararını türlü bahanelerle ödemediğini savundu.
Adana'da yirmi Mart'ta meydana gelen don olayından dolayı narenciye ürünlerinin büyük çoğunluğu kurudu. Görmüş olduğunuz gibi bu dallar kurumuş vaziyette ve çiçeğe durmadı bu yıl. Pek çok çiftçi don nedeniyle ağaçlarını sökmek zorunda kaldı.
Adana'da Mart ayında meydana gelen don, narenciye ürünlerinin büyük çoğunluğunu kuruttu. Sadece narenciye ürünleri değil, domates, karpuz ve turfanda yetişecek çok sayıda ürün don nedeniyle hasar gördü. Çiftçi zararı için Tarsim'e başvurdu ancak elleri boş döndü.
Tarsim Mayıs ayından sonraki teminatları ödeyeceğini söyledi eğer don olursa. Gerçekten çiftçinin parasıyla ayakta duran Tarsim, bir devlet kurumu olan Tarsim, çiftçinin yanında bu don olayında olmamıştır. Oradan aldıkları e, primleri vatandaşa geri ödemesi gerekirken ne yazık ki adeta çiftçinin aklıyla alay edercesine Mayıs ayında Adana'da dondan bahsetmiştir. Dolayısıyla çiftçinin muhakkak bu zararının ödenmesi gerekiyor.
Adana'da dondan zarar gören bahçeleri yerinde gözlemleyen Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Doktor Müzeyyen Şevkin, Tarsim'i göreve çağırdı.
Ben hem Tarım Bakanlığı'nı bu konuda göreve davet ediyorum hem de Tarsim'in toplamış olduğu, çiftçiden toplamış olduğu bu primleri zarar eden çiftçiye ödemesini mutlaka tavsiye ediyoruz ve mutlaka çiftçinin yanında olmasını bekliyoruz.